Şimdi polinomlarda kalan bulunuşu test 142. Baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden bir şimdi Px polinomu. Şöyle düşün. Px normalde ikinci dereceden ise ax kare artı bx artı c'dir. Baş katsayının 3 olması demek en büyük dereceli terimin katsayısının 3 olması demek. Yani Px eşittir 3x kare artı bx artı c. Diyor ki Px x eksi 1 ve x artı 1 ile tam bölünüyor. Yani x eksi 1'e tam bölünüyorsa hani x eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1 diyorsun. Ve Px de yerine yazınca P1 0'mış oluyor. X artı 1'e de tam bölünüyorsa x artı 1 eşittir 0'dan x eşittir eksi 1. Yine yazdım. P eksi 1 0 demek. Şurada yapabilirim. Mesela P1 derim. 1 yazarsam 3 artı B artı C eşittir 0. Sonra P eksi 1 derim. Yine 3 eksi B artı C eşittir 0 olur. Yani buradan B artı C eksi 3 eksi B artı C eksi 3 topla B'ler gider. 2C eksi 6 C eksi 3 gelir. C eksi 3 ise yerine yazdığınız zaman B 0 demek. Dolayısıyla Px ne olmuş oluyor? Şuradan yazayım. 3x kare B'si 0, 3x kare eksi 3 oluyor. Sonra P'de 2 yazarsın. 4, 12 eksi 3'ten 9. Ya da şimdi x eksi 1 ve x artı 1'e tam bölünüyor. Zaten iki tane çarpanı bu. Yani çarpan x eksi 1 çarpı x artı 1. Kalan 0. Baş katsayı 3. Al sana Px. Hazır zaten aslında. Px eşittir 3 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 1 de zaten x kare eksi 1. İster çarp 3x kare eksi 3 de istersen bu şekilde bırak. Yani bu çözümü de bilmeniz lazım. Peki. <clears throat> İkinci soru. Baş katsayı 2 olan 3. dereceden bir px polinomu x eksi 1 x, bak 3. dereceden. 3 tane kökü var. Şimdi baş katsayı 2. 2 çarpı x eksi 1 çarpanı x çarpanı x artı 1 çarpanı tam bölünüyor demek, kalan 0 demek. Al sana px. Şimdi px'in x eksi 4 ile bölümünden kalan x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4 diyorsun. Hangi polinom? Px. Yazdın. Senden P4'ü istiyor.
Gelirsin P4 dersin. 2 çarpı 4 yaz. 3, 4, 5 mi yapıyor? 10, yani 120 aradığımız cevap. Denizli. Üçüncü soru. Px ikinci dereceden bir polinom. İkinci dereceden bir polinom ve P3 7. Şimdi şöyle düşün. Px'in baş katsayısını şunu şu an bilmiyorum. A çarpı 3 yazınca 8 gelecek. X eksi 3 çarpanı 7 yazınca da 8 geliyor. X eksi 7 çarpanı artı 8. Yani kalan 8'miş gibi düşün. X eksi 3 ve x eksi 7 ile bölümünden kalan 8. Bak 3 yazarsın 8 gelir. 7 yazarsın 8 gelir. Şimdi baş katsayı vermemiş. Ben denklemi buldum. Baş katsayı bulmam için bana mutlaka bir şey söyleyecektir ki şurada demiş ki px'in x eksi 8 ile bölümünden x eksi 8 eşittir 0'dan x eşittir 8 yazdım. P8'de 23'müş. Sonra gelirsin buraya. X yerine 8 yazarsam P8 eşittir A çarpı 8 yaz 5. 1 artı 8 kaça eşitmiş? 23'e. Buradan 5A eşittir 15. Bak baş katsayı bulduk kaç? 3. Sonra tekrar yazıyorum Px'i. Artık A'nın 3 olduğunu biliyorum. 3 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 7 artı 8. Şimdi soru sorsun. Px x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? X eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1 yazdım. Senden P1'i istiyor. Gelirsin buraya x yerine 1 yazınca P1 olur. 3 çarpı 1 yaz. Eksi 2 1 yaz. Eksi 6 artı 8. Yani 36 8 daha 44 aradığımız cevap olacak. <clears throat> Geçiyorum. Bak yine soru aynı ama tarzı farklı. Px eşittir diyorum. Devam ediyorum. Üçüncü dereceden bir polinom. Bak şimdi P1 yazınca x yerine 1 yazınca 0 olması için bir defa baş katsayıyı A dedim. Daha vermemiş onu. Şimdi 1 yazınca 0 olması için x eksi 1 çarpanı. İşte 2 yazınca 0 olması için x eksi 2 çarpanı. 3 yazınca 0 olması için x eksi 3 çarpanı artı 0. P bu. Ama benim A'yı bulmam lazım. Bana mutlaka bir şey verecek. Mesela Px'in x eksi 4 ile bölümünden kalan, hani x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4 yazdım.
Kalan P4 kaçmış? 48. Şimdi şurada P4'ü 48'e eşitleyip A'yı bulacağız. Bak, P4 eşittir A çarpı 4 yazarsam 3. 4 yazarsam 2, 1 eşitmiş 48'e. A buradan ne gelir? 8. Sonra Px'i tekrar yazarım. Değil mi? 6 A 48, evet. 8 çarpı x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3. Şimdi istediği soruyu sorsun. Px'in x eksi 5 ile bölümünden kalan x eksi 5 eşittir 0'dan x eşittir 5. Px'in dediği için yazdım. Benden P5'i istiyor. Gelirim buraya, P5 eşittir derim. 8 çarpı 5 yazınca 4, 5 yazınca 3, 2. Yani kaç yapıyor? Evet, 192 yani bunu. Beşinci soruyla devam edeceğim. Bir Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan 5 demek ne demek? X eksi 3 eşittir 0'dan x eşittir 3. Px de yerine yazdığım zaman kalan P3 yani P3 5'miş diyor. Sonra şu soru, yani şurada ne yazarsa yazsın x eksi 2 ile bölümünden kalan dediği zaman x eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2 diyorsun ya, bu 2'yi bütün x'lerin yerine yazıyorsun. O zaman ne oluyor? 2 çarpı p kare 3 artı 6 eksi 1 5. Zaten P3'ü biz 5 bulduk. 2 çarpı 5'in karesi artı 5. Yani sanırsam neydi? 5. Denizli. Altıncı soru. Bir px polinomunun <clears throat> x eksi 3 ile bölümünden, bak şunu işaretleyelim. Tamam mı? Şimdi px'e <clears throat> x eksi 3'e böldüm. Bölüm qx kalan 2. Zaten kalan sabit olması lazım. Neden? Birinci dereceden bir polinoma bölüyoruz. Sonra qx'in x artı 1 ile bölümünden bir bölüm olacak. Ben oraya bx yazayım. Kalan da 5'miş. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Şimdi px'in sağlamasını yapıyorum. Px eşittir. Ne diyeceğim? X eksi 3 çarpı qx artı 2. Qx'in sağlamasını yapıyorum. X artı 1 çarpı bx artı 5. Şimdi bir sihir yapacağım. Şurası gelecek. Bu Q'yu yerine yazacağım. Bak ne olacak.
Direkt çözüm gelecek. Bak px eşittir x eksi 3 çarpı qx yerine şunu yazıyorum bak. X artı 1 çarpı bx artı 5 artı ikisini unutma sakın. Bak p'de qx'i yerine yazdım. Bak bunu dağıtırsam ne olur? X eksi 3 çarpı x artı 1 bx. 5 ile çarparsam 5x eksi 15 artı 2. Yani görebiliyorsam burası ne? X kare eksi 2x eksi 3 bx artı 5x eksi 13. Bakın zaten diyor ki x kare eksi 2x eksi 3 ile bölümden kalan bak 5x eksi 13. Eğer işlem hatası yapmazsan direkt kalan olursun. Yani yerine yazdığın zaman zaten bu ifade gelir. O zaman da çözüme ulaşmış olursun. Buna dikkat edelim. Geçtim. Yazan varsa bekleyebilirim. Yedinci soru. Bir px polinomunu x kare eksi 5x artı 4 ile bölümünden kalan 2x artı 3'tür. Şimdi şöyle düşün. Px'i sen x kare eksi 5x artı 4'e böldüğünde bir bölüm olacak. Bir de kalan neydi? 2x artı 3. Şimdi bu cepte dursun. Soruya geçelim. Px artı 1'in x eksi 3 ile bölümünden kalan nedir? X eksi 3 eşittir 0'dan x eşittir 3 değil midir? Yazdım. Kalan P4. Peki acaba bunun çarpanları, bak Px, bunun çarpanları x eksi 4 çarpı x eksi 1 değil midir? Artı 2x artı 3. Şimdi P4 demek ne demek? X gördüğünde 4 yaz. Bak 4 yazınca şurası direkt 0 çarpı bx oluyor. Yani gidiyor aslında. 4 yazınca 11. Cevabımız 11 olacak. Bu da yine benzer bir soru. Geçiyorum. 8'de A artı B nedir demiş. Şimdi şunun çarpanlarını bulursanız soruyu çözersiniz. Yani bu tarafı şöyle yapalım. X eksi 2 çarpı x eksi 1 çarpı qx artı ax artı b. Yani 2x küp artı 5x kare artı 3x eksi 1. Soruyu şöyle alacağız. Tamam mı? Şimdi şurayı sıfırlayacak değerler nedir diye sorsam ne dersiniz? 1 ve 2. Bak x yerine 1 yazıyorum. 2 artı 5 artı 3 eksi 1 eşittir. Bak 1 yazınca şurası gidecek. A artı B gelecek. Bitti soru.
Zaten A artı B'yi soruyor. Yani cevabımız 9. Normalde 2 de yazarsın. 2 yazınca ne olur? İşte 16 artı 20 artı 6 eksi 1. O zaman da 2 artı B dersin. A ve B değerlerini tek tek bulabilirsin yok etme metoduyla ama zaten A artı B sormuş. Uzatmayalım. Direkt x yerine 1 yazınca şurası 0 oldu. Bak şurası gidiyor. Geriye A artı B kalıyor zaten. Yani şunun çarpanları önemli. Hatta bu soru şu demek mesela. 2x küp artı 5x kare artı 3x eksi 1'i x kare eksi 3x artı 2 ile bölümünden bölüm qx kalan nedir diye sormuş yani. Olay bu. Geçiyorum. Bir px polinomu, bak bu soruyu da işaretleyin. Bir px polinomu x eksi 2 ve x eksi 5 ile bölümünden kalan 5 ve 11'dir. X eksi 2 ile bölümünden kalan dediği zaman x eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2 yazdım. Kalan P2 kaçmış? 5'miş. X eksi 5 ile bölümünden kalan x eksi 5 eşittir 0'dan x eşittir 5 yazdım. P5 eşittir 11. Şimdi şuraya geliyorsun. Sen Px'i x kare eksi 7x artı 10'a böldüğünde bir bölüm olacak değil mi? Evet. Bir de kalan. Kalan ne? Eğer ikinci dereceden bir polinoma bölüyorsak kalan ne olacak demiştim geçen derslerde. Birinci dereceden bir polinom olacak. Yani ax artı b. Şimdi şu P2 eşittir 5. Zaten bu şu çarpanlar bu ifadenin çarpanları. Yani Px eşittir. Burası x eksi 2 çarpı x eksi 5'tir arkadaşlar. Yoksa zaten çözüme gidemeyiz. Şimdi geliyorum. P2. 2 yazınca şurası gidecek. Zaten 2a artı b eşittir 5. P5. 5 yazınca şurası yine gidecek. 5a artı b eşittir 11. Yok edeceğiz. Yani üst tarafı eksiyle çarparsan 3a eşittir 6, a 2 gelir. A 2 gelirse b1 gelir. İşte kalan ax artı b idi. Yani 2x artı 1. Bunlara dikkat ederseniz yani güzel sorular. Daha önce de çıkmış sorular. Şimdi bak bir px polinomu x kare eksi x eksi 2 ile bölümünden kalan. Şimdi sen px'i x kare eksi x eksi 2'ye böldüğünde bir bölüm olmayacaktır. Bir de kalan x artı 1.
Şimdi P kare demek ne demek arkadaşlar? P kare demek şu ifadenin karesini almak. Peki mesela ben karesini aldım. Birincinin karesi, yani şöyle şunu x kare eksi x eksi 2'nin karesi çarpı b kare x olacak. Artı, bir kez söylüyorum. Bir daha buna benzer soru geldiği zaman en kısa yolu da söyleyeceğim. Tamam, bunu görmeniz lazım. Yani işaretliyoruz. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı çarpı x artı 1 artı ikincinin karesi. Yani ikinci dediğim x artı 1 karesi ne yapar? X kare artı 2x artı 1 yapar. Bu p kare. Bak birincinin karesi. Şurası birinci, burası ikinci. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, ikincinin karesi. Diyor ki p kareyi sen x kare eksi 2x eksi 2 ile böldüğünde kalan ne olur? Şimdi ben de diyorum ki normal şartlarda zaten kısa yolu var. Ama mesele kısa yola nasıl geliyorsun? Şimdi sen bunun karesini aldığın zaman bunun içinde x kare eksi 2x eksi 2 yok mu? Var. O zaman böldüğün zaman buradan kalan 0 gelir. Birinci ile ikincinin çarpımı içinde de x kare eksi 2 x eksi 2 var. Bu çarpan bunun içinde de varsa burası 0. Yani demek ki sadece ben şurada kalanın karesini alıp istediği polinoma bölseydim oluyordu. Çünkü başka bak, kalanın karesi bu. Bunlardan birincinin karesinden kalan 0 geliyor. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından da bunu da x kare eksi 2x'e bölersem bunun içinde de x kare eksi 2x eksi 2 çarpanı var. Kalan 0. O zaman ben sadece şurayı yaparsam yani 1 x kare eksi 2x eksi 2 eksi ile çarpıyorum. Burası eksi artı artı şunlar gitti. 4x artı 3. <laughs> Düzeltiyorum. Burası eksi x. Ben eksi 2x almışım. Hemen düzeltiyorum. Uyaran da olmadığı için çok şükür. Evet. Tekrar bir kez var. X kare eksi x eksi 2 eksi ile çarpıyorum. Eksi artı artı gitti. 3x artı 3. Yani bundan sonra böyle bir soru geldiği zaman ben p kareyi almak zorunda değilim. Kalanın karesini tam sayılarda da böyle değil miydi? Kalanla işlem yapıyorduk. Burada da aynı. Aynı polinomsa bak değişmiyor polinom. Aynı polinoma bölüyorsun. O zaman kalanla işlem yaparım. Buradaki soru da yine çıkmış sınav sorularından bir tanesi. Şuraya geldim. <clears throat> Şimdi P2x artı 3'ün katsayılar toplamı, bak katsayılar toplamı demek x yerine 1 yazmak demek. Şurada 1 yazarsam P5 7'ymiş oluyor. P3x eksi 4'ün sabit terim. Sabit terim x yerine 0 yazmak demek. Bak 0'ı yazdım. P eksi 4 25 demek. Bunlar cepte. Şimdi aynı tarz soru. O yüzden işaretliyorum. Yani diyor ki Px'in şimdi x kare eksi 2x, bak x kare eksi x eksi 20 ile bölümünden bir bölüm olur. Bir de kalan. Kalana biz ne diyeceğiz? Ax artı b diyeceğiz. Çünkü ikinci dereceden bir polinoma bölüyoruz. Ki bir şey daha var. Buradaki bu polinomun çarpanları yukarıda verilmiş zaten. Yani bak mesela burası nedir? X eksi 5'e x artı 4 olur. Çarpı bx artı ax artı b. Şimdi gelirim. P5'i biliyor muyum? Biliyorum. 5 yazarım. Bak burası gider. 5 yazınca şurası 0 olur gider. 5a artı b eşittir 7'ymiş. Sonra eksi 4 yazarım. Yine gider. Eksi 4a artı b eşittir 25. Sonra yok etme metoduyla işlemimize devam edeceğiz. Diyorum ki ben yukarı eksiyle çarpsam burası ne yapar? Eksi 9'a yapar. B'ler gider. 25'ten 7 çıkarsak 18. A buradan eksi 2 gelir. Eksi 2 olursa burası 8. 25'ten 8 çıkarsa B sanırsam 17 gelir. Ax artı B idi. Yani 17 eksi 2x. Kalan ax artı b. A eksi 2 eksi 2x artı 17 deyip işaretleyebiliriz. Ve 12 P2x artı 1 polinomu x eksi 3 ile bölümünden kalan bak 6. Diyeceğim ki x eksi 3 eşittir 0'dan x eşittir 3. P2x artı 1 olduğu için burada yazdığım zaman neyi bulur? 3 yazarsam P7 6'ymış. Px artı 5'in sabit terim. Sabit terim x yerine 0 yazmak demek. 0 yazarsam P5 eksi 2 gelir. Aynı şu mantık aynı. Px'e X kare eksi 12x artı 35'e böldüğün zaman bir bölüm olacak. Bir de kalan ikinci dereceden bir polinoma böldüğüm için kalan ax artı b olacak. Zaten buradaki çarpanlar ne olur? X eksi 7'ye x eksi 5 olur. Çarpı bx artı ax artı b. Sonra da P7 7 yazınca burası gider. 7a artı b eşittir 6 gelir. Ve P5 5 yazarsam da burası gider. 5a artı b eşittir eksi 2. Yok edeceğiz. Bunu eksiyle çarptığım zaman burası ne olur? 2a eşittir 8'den a eşittir 4 gelir. A yerine 4 yazarsam b ne olur? 20 eksi 22 gelir. Kalan ax artı b idi. Yani 4x eksi 22 yani Ceyhan deriz. Geçiyorum. Bir başka polinom ya da yazın. Yazmayan varsa. <clears throat> Peki yazmayan yokmuş. Px'in şurayı bir silelim. Px'in x kare eksi 3x artı 2 ile bölümünden kalan 2x artı 4. Şöyle yazalım. Bunu işaretleyeyim ben. Px x kare eksi 3x artı 2 ile bölümünden bir bölüm olur. Bir de kalan neymiş? 2x artı 4. Sonra px'in x kare eksi 4x eksi 5 birazcık daha özür aşağı yazacağım. Şimdi px'in x kare eksi 4x eksi 5 ile bölümünden bir bölüm olur. Bir de kalan 4x artı 8'miş. Px'in x kare eksi 1 ile bölümünden şimdi px eşittir x kare eksi 1 çarpı bölüm dx kalan biliyorsunuz ki ax artı b olacak. Şimdi ben bunları nasıl değerlendireceğim? Önce şurayı şunun bir çarpanlarını ayırıp bu biliyorsunuz x eksi 2 çarpı x eksi 1 değil mi? Artı 2x artı 4. Bunun çarpanları ne?
X eksi 5'e x artı 1 çarpı cx artı 4x artı 8. Şimdi arkadaşlar bak burada benim p eksi 1'e ihtiyacım var. Bak şunun çarpanları x eksi 1, x artı 1. Ben 1 alırsam da burası 0 olur. Eksi 1 alırsam da 0 olur ya. Ben dolayısıyla P1'i buradan bulacağım. Bak P1'i bulursam bak burası 0 olur. 0 artı 1 verirsem P1 6 gelir. Bir de P eksi 1'e ihtiyacım var. Buradan da eksi 1 yazarsam burası 0 gelir. Eksi 1 yazarsam ne olur? Yine 0 artı 4'ten bak P eksi 1 de 4 geldi. İşte buraya gelirsin. P1 dersin. Bak burası 0 olur. A artı B P1 kaçtı? 6. Sonra P eksi 1 dersin. Eksi 1 yazınca da burası 0 olur. Eksi A artı B P eksi 1 kaçtı? 4'tü. Bunları alt alta topladığın zaman A'lar gider. 2B 10 B 5 gelir. B5 ise A1 işte A eksi artı B kalandı. Yani x artı 5. İşte size polinomun bölmesi, yani bu tarz sorular bekleyin lütfen. Ve gelelim buraya. Px'in <clears throat> x kare eksi 1 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Mantık aynı. X kare eksi 1 eşittir 0 diyorum. X kare gördüğüm yere 1 yazarsam kalan bulur. Yani kalan eşittir diyorum. Şimdi x üzeri 103'ü x kareye göre yaparsam bak hani 103'ü 2'ye bölersin. İşte 5, 10, 3'ü 2'ye böldüm 1, kalan 1. 51. katı böyle 102 yapar, çarpı x üzeri 1 103 yapar. Eksi 99'u da böyle yapayım. 98 de yani çünkü 1 artacak yine. 98 için neyle çarpmam lazım ki? 49 çarpı x artı 2. Yani x kareye göre düzenliyorum polinomu. Sonra x kare gördüğüm yere 1 yazacağım. Bak şuralara 1 yazacağım. Ne olacak? 1 üzeri 51 1 çarpı x x. Eksi 1 üzeri 49 1 çarpı x x artı 2. Bakın kalan 2'ymiş. Aynısını yaptım. X kare eksi 1 eşittir 0 dedim. Kalanı buldum. Bu testi de burada.